Bugün sizlere anlatacağım olay 1960'larda yaşanmış bir cinayet vakası. Bu vaka psikoloji ve sosyoloji alanında ders niteliği kazanmış, seyirci etkisi olarak adlandırılan bir terimin oluşmasına sebebiyet vermiştir. Bu olay sizlere anlattığım en rahatsız edici olaylardan biri. Kitty Genovese 7 Temmuz 1935 tarihinde Amerika'nın New York eyaletinde dünyaya geldi. 5 kardeşi vardı. Annesi bir cinayete tanık olduktan sonra yaşadığı şehri değiştirmeye karar verdi. Bütün kardeşleri de onunla beraber geldi. Kitty ise okulundan yeni mezun olmuştu ve New York'ta kalmak istiyordu. Bir süre büyük annesiyle beraber yaşadı. Daha sonra tek başına yaşamaya karar verdi. Brooklyn'de bir apartman dairesi tuttu. 1950'lerin sonunda bir barda işletmeci olarak çalışıyordu. 13 Mart 1964 gece saat 2 sularında Genovese çalıştığı bardan çıktı ve arabasına bindi. Rotası eviydi. Kırmızı ışığı beklerken saldırgan Winston Mosley tarafından fark edildi. Mosley arabasının içinde oturuyor ve yolu gözlüyordu. Kitty evine saat 3:15 gibi vardı. Arabasını park ettiği yer evinin kapısından sadece 30 metre ötedeydi. O sırada Mosley'in onu takip ettiğinin farkında değildi. Elinde bir bıçakla zavallı Kitty'ye doğru yaklaşmaya başladı. Onu fark etmişti ve apartmana doğru koşmaya başladı. Ona saldırdı. Kitty bağırıyor ve yardım istiyordu. Onu duyan komşular en başta oralı olmadılar. Bazıları cama çıktı. Saldırılar olurken bir komşu "Kızı rahat bırak" diye bağırdı. Mosley kaçtı ve Genovese yavaşça apartmanın içine doğru girmeye çalıştı. Ağır yaralıydı. Fakat saldırılar burada bitmeyecekti. Görgü tanıklarının söylediğine göre Mosley arabasına binip oradan uzaklaştı. Yaklaşık 10 dakika sonra geri geldi. Kitty'yi her yerde aradı. Binanın içinde onu yerde yatarken bulacaktı. Kilitli bir kapı içeri girmesini engellemişti. Mosley Kitty'ye saldırmaya devam etti. Ona cinsel saldırıda bulundu ve parasını çalıp kaçtı. Saldırılar yaklaşık yarım saat sürmüştü. Kimse yardımına gelmemişti. Bir komşusu ve yakın arkadaşı Sofia saldırılardan kısa bir süre sonra onu yaralı halde buldu. Ambulans gelene kadar onun başında oturdu. Sonradan öğrenilecekti ki bazıları polisi arayıp bilgilendirmişti. Fakat polise yaptıkları açıklamalar tuhaftı. Biri polisi aramış ve birinin bir kadına saldırdığını fakat şimdi ayağa kalktığını, her şeyin iyi olduğunu söylemiştir. Ambulans saat 4:15'te olay yerine geldi. Hastane yolunda zavallı Kitty hayatını kaybetti.
Polis araştırmalara başladı. 19 Mart 1964 tarihinde, yani saldırıdan 6 gün sonra Winston Moseley yine bir soygun girişimindeyken yakalandı. Arabasında çalıntı bir televizyon bulunmuştu. Vatandaşlardan biri bunu polise bildirmiş ve yetkililer gelene kadar onun yanından ayrılmamıştı. Genovese'un cinayetini araştıran dedektifler, Moseley'in beyaz arabasının olay yerinde görünen arabayla birebir aynı olmasından dolayı onu sorguladılar. Bu sorguda Moseley her şeyi itiraf etti. Genovese onun ilk kurbanı değildi. Birkaç hafta öncesinde iki kişinin daha canına kıymıştı. Moseley cinayetleri işlediği zaman 29 yaşındaydı. Evliydi ve 3 çocuğu vardı. Daha önceden bir sabıkası yoktu. Gözaltındayken Genovese'u öldürdüğünü itiraf etmişti. Motifinin sadece bir kadının canına kıymak olduğunu söylemiştir. Saat gece 2'de evden çıkmış, karısının dışarıda olduğundan bile haberinin olmadığını söylemişti. Yapılan bazı psikolojik analizlere göre kendisi aynı zamanda bir nekrofiliydi. Duruşması 8 Haziran 1964 tarihinde başladı. Sadece Genovese'un cinayetinden yargılanıyordu. Çünkü işlediğini iddia ettiği diğer iki cinayeti başkalarının işlemiş olma ihtimali de vardı. En başta suçsuz olduğunu iddia etti. Daha sonra avukatı akli dengesi yerinde olmadığı için Moseley'in suçlu olarak sayılamayacağını iddia etti. 15 Haziran'da kendisine idam cezası verildi. Kararın açıklandığı sırada Moseley hiçbir duygu göstermedi. Mahkeme salonundakiler kararı alkışladılar. Yargıç mahkeme salonunda şöyle söylemiştir. İdam cezasını destekleyen biri değilim. Fakat böyle canavarları görünce onun canını alacak kolu çekmek için bir an bile tereddüt etmem. Yaklaşık bir yıl sonra 1 Haziran 1967'de Moseley'in akli dengesinin yerinde olmadığı çeşitli kurumlar tarafından onaylandı. Bu yüzden idam cezası müebbet hapis cezasına çevrildi. Hapishanedeyken de rahat durmayacaktı. 18 Mart 1968'de hapisten kaçtı. Kaçtıktan sonra bir eve giren Moseley, orada yaşayan aileyi rehin almıştı. Hatta onlara saldırıda bulunmuştu. 22 Mart'ta başka bir eve girmiş, daha sonra da polise teslim olmuştu. Bu olaylardan sonra cezasına 15 yıl daha eklenmişti. 1984'te şartlı tahliye olabilmesi için görüşmelere girebiliyordu. Bu görüşmelerden birinde niyetinin Genovese'u öldürmek olmadığını söylemiştir. Şartlı tahliye isteği bu görüşme sonrası reddedilmişti. Kasım 2015 tarihine geldiğimizde Moseley 18 defa şartlı tahliye görüşmelerinden red yemişti. 28 Mart 2016 tarihinde hapishanede hayatını kaybetti. 81 yaşındaydı. 52 yıldır hapisteydi. New York'ta en uzun süredir hapis yatan mahkumlardan biriydi.
Söylediğim gibi bu olay psikolojide literatüre geçmiş bir olay. 38 kişinin cinayet anına tanık olduğu bildirilmiştir. Gazeteciler komşularla çeşitli görüşmeler yaptı. Genel olarak karışmak istemediklerini söylemişlerdir. İnsanların olayı görmüş ve karışmamış olması seyirci etkisi olarak adlandırılmıştır. Ya da diğer adıyla Genovese sendromu. Seyirci etkisinin tanımını sizlere okumam gerekirse eğer, bir kriz anında mevcut insan sayısı ne kadar fazlaysa kişiye yardım etme olasılığı o kadar düşer. Acil bir durum halinde çevredeki insanların sayısı az ise, hatta kimse yoksa orada bulunan birinin harekete geçme olasılığı daha yüksektir. Büyük bir kalabalığın parçası olmak kimsenin bir sorumluluk almamasını sağlar. Kitty'nin olayında da aynen böyle olmuştu. Tam 38 komşu cama çıkmış, olaya şahit olmuştu. Fakat kimse zavallı Kitty'ye yardımcı olmaya çalışmamıştı. Bir canavar onun canını almıştı. Mosley'in polise söylediğine göre camda ona bakan insanların müdahalede bulunmaması onu rahatlatmış, bu sayede saldırılarına rahatça devam edebilmişti. Aynı zamanda saldırılar iki farklı yerde gerçekleştiği için hiçbir görgü tanığı olayın tamamını görememişti. Bu da bazı kafa karışıklıklarına sebebiyet vermiş olabilir. Aynı zamanda bazı komşular sarhoşların bağırıştığını düşündüklerini söylemiştir. Bu olay aynı zamanda acil durum hattı olan 911'in kurulmasını sağlayan olaylardan biridir. Kitty Genovese cinayeti hakkında 1964 yılından beri araştırmalar yapılmaya devam ediliyor. Sosyopsikolojik araştırmanın konusu olan bu olay, insanların gözleri önünde işlenmiş, kimsenin müdahale etmemesi sonucu zavallı bir kızın ölümüyle sonuçlanmıştır.
Liverpool Street Station in London, a busy thoroughfare for commuters. Unknown to these passers-by, Peter is an actor. As part of an experiment on bystander apathy, he's pretending to be ill. How long before he gets help? Helping would be inconvenient or even risky. He lies there for more than 20 minutes and no one raises an eyebrow.
It's always very distressing to watch situations like this where people are obviously suffering and no one's actually helping them. But what we have here is two conflicting rules. One is the rule that we ought to help, and the other is the rule that we ought to do what everybody else is doing. And here you have a group of, effectively a group of strangers who are exerting the pressure not to intervene, not to help. And it's very difficult to rebel.
Ruth, another actor, takes Peter's place. How long before she receives help?
4 minutes later, and 34 people have passed without stopping.
Well, people don't really want to know that they just haven't got the time. But they have got the time, they just don't want to get involved.
Unwittingly, these strangers have silently formed a temporary group with a rule: don't get involved. They're afraid to stand out from the crowd and won't take action if no one else does. This woman has clearly spotted Ruth, but she conforms to the rule and does nothing. Watch what happens, though, when someone else helps.
You alright? You alright?
Yes, thank you.
Sure, you look a bit flicky, you know what I mean?
She suddenly finds herself in a different group with a new rule, to help.
You want to sit up?
You don't look well, does she?
You alright, yeah. Sure.
First I thought she was dead. Then I sort of checked to see if she was breathing or not. And I looked around and I couldn't believe that no one had noticed her because there was a bloke sat there just absorbed in reading a newspaper.
This time, Peter's dressed as a respectable gentleman. Now that his dress is in keeping with those around him, how long before he's rescued?
Hello, sir. How are you today?
I'm all right.
6 seconds. She even calls him sir, and suddenly everyone's a good Samaritan.
Do you suffer from epilepsy?
No.
Why you're lying on the floor in the rain?
Because he's part of the right group. Everyone wants to help.
I would just hate to be in his position of feeling ill and nobody helping and walking past, so I'd just like to check that he was okay. And I thought, well, it's wet, so he must really be ill because he's going to ruin his suit <laughs> anyway.